Hoş geldiniz yay burçları. iki bin yirmi dört yılı yıllık burç yorumlarınızı yapacağız bu videoda. Öncelikle genel etkilerden başlayalım. Kariyer hayatınız ve aşk hayatınız üzerine açılım yapacağız. Her e, konu için dört tane kart seçeceğim. Bu dört kart e, aylık süreçleri ifade ediyor. İşte ilk üç ay, sonraki üç ay şeklinde gideceğiz. Bakalım yılın ilk üç ayı genel olarak neler getirecek? Sonraki güzel bir şeyler olacak bence yay burçları hayatınızda. Ee, iyi hissedeceğiniz bir yıl olacak gibi hissediyorum. Kartları açmaya devam edelim. <clears throat> Bakalım kariyere. Kariyer konusunda böyle biraz şey, e, sanki sessiz, sakin kaldığınız bir süreç sanki. Yani öyle hissediyorum. Hmm, bir işe iş var ve ona sanki odaklanıyorsunuz. Bakalım kartlara da. Evet, yay burcunu kariyerde ne bekler ilk üç ay? <clears throat> Sonraki üç, sonraki üç ve en son <laughs> üç ay. Bakalım nasıl kartların dizimi, gayet iyi. Şimdi aşk. İzninizle su içiyorum. Evet. <clears throat> Aşkta sabırsız bir enerji çıktı. Tamam, bunlar düştü. Onları alalım bakalım. Şu ilk ay olur. İlk üç ay, sonraki üç ay. Yok. İkisi birlikte düştüğü için ilk üç ay diyelim. <clears throat> Sonraki üç ay. Tamam, hepsi görünüyor. Bakalım. Hmm.
Güzel. Şimdi <clears throat> sevgili yaylar, yılın ilk üç ayı Ocak, Şubat, Mart. Ee, genel olarak savaş arabasıyla bu ilk üç ay e, böyle çok hareketli geçebilir sizin için. İşte yeni işler, yeni projeler, yeni aşklar, işte koyduğunuz hedeflere gitmek, plan yapmak ve gitmek. Ama bayağı oldukça hareketli. İlk, ilk üç ay çok hareketli geçecek sizin için. Sonrasında genel olarak bakıyoruz. E, Kupa üçlüsü kartıyla böyle arkadaşlarınızla vakit geçireceksiniz sanki. Biraz böyle tatil vibe'ı alıyorum. Böyle gayet işte hangi aylara geliyor? Nisan, Mayıs, Haziran aylarında kupa üçlüsüyle sanki böyle e, tatil modun, moduna gireceksiniz ve arkadaşlarınızla böyle çok keyifli vakitler geçireceksiniz. Eğer işte bu bir işse eğer e, orada böyle yine keyifli vakitler geçireceksiniz. Evet, devam edelim. Ve sanki güzelleştiğiniz bir süreç olacak. Kendinizi güzel hissettiğiniz bir süreç olacak bu süreç. Temmuz, Ağustos, Eylül e, aylarında Asa onlusu kartı çıktı. <clears throat> Bakalım. Burada bir şey bitireceksiniz. Bir şey bitiyor sizin için artık. Bir şeyin sonuna gelinmiş. Ne olabilir bu? Şu an hani güller dikkatimi çekiyor. Bu ilişkilerle ilgili olabilir arkadaşlar. Yani aşk ilişkisi, insanlarla aranızdaki ilişkiler, aile ilişkileriniz olabilir. Bunlarla ilgili bir sona geliyorsunuz. <clears throat> Son üç ayda tılsım yedilisiyle ya sanki böyle yıl boyunca bir şeyler ekmişsiniz. Dedik ya işte savaş arabasıyla çok hareketli başlıyorsunuz diye. Sanki yıl boyunca bir şeyler ekiyorsunuz ve son üç ayda o ektiğiniz şeyi biçiyorsunuz tılsım yedilisiyle. Yay burçları. Ama son üç ay işte Ekim, Kasım, Aralık ayında böyle biraz yalnız kalmak isteyeceğinizi düşünüyorum ben. Kendi içinize döneceğinizi. Yani güzelleş, güzelleşeceksiniz dedim ya. Gerçekten çok güzel bir hale dönüşeceksiniz. Ya belki hani zayıflayabilirsiniz ya da çok zayıfsanız biraz kilo alabilirsiniz ve yüzünüz güzelleşebilir. Ee, onun dışında hmm, işte saçlarınızı boyatabilirsiniz belki ama çok böyle çok güzel birine dönüşeceksiniz sanki yılın son üç ayı. Yani böyle bir his alıyorum. Evet, kariyere geçelim. Şimdi sevgili yaylar, kariyerde e, ilk üç ay kılıç sekizlisi, kafalar karışık. İşte ne yapacağım? Ocak, Şubat, Mart. Ne yapacağım, ne edeceğim? Ay bilmiyorum, elim kolum bağlı falan filan ama aslında eliniz kolunuz bağlı değil. Yapabileceğiniz çok fazla şey var. Ama siz elinizin kolunuzun bağlı olduğunu düşünüyorsunuz ilk üç ay. Sonrasında para kraliçesiyle bence e, Nisan, Mayıs, Haziran ayında yapabileceklerinize odaklanıyorsunuz ve bir şeylere emek veriyor olabilirsiniz. Bir e, iş, hani şöyle bir iş başvurusunda bulunduysanız kabul edilebilir ve iyi bir maaş alabilirsiniz. Para kraliçesi çıktığı için diyorum bunu. <clears throat> Sonrasında ki üç ayda kariyer hayatınızda ay kartı çıkmış. Bu büyük arkana kartı ve balık burcunu temsil eden bir kart. Ee, yani bana şunu hatırlattı. Satürn e, kariyerle ilgili evinize belki bir açı falan atabilir. Ee, eğer öyle olursa siz hani kariyerde böyle bir düşüyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. İşte ben ne yapıyorum, gerçekten yaptığım şey doğru mu falan filan diye böyle büyük bir hani hafif böyle bir depresif bir hale düşebilirsiniz e, yaptığınız işle ilgili. Ee, böyle kafalar karışabilir. Satürn balıkta olduğu için diyorum. Ee, Yani belki hani kariyerinizi etkileyen bir evdedir Balık burcu. Hmm, ya sanki Satürn'ün bir etkisi olacakmış gibi hissettim. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında. Son üç ayda artık böyle işte şu süreci yaşıyorsunuz ya, böyle bir dibe düşüş falan. Sonrasında sizin böyle kararlar değişiyor sanki. Hmm. Kafanız karışıyor. Nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı falan şaşıyorsunuz ki yay burcu olduğunuz için bu çok normal aslında. Hani yay burçları değişken bir burç olduğu için kafaları karışmaya çok müsaittir. Ya sanki kafanız karışıyor ne istediğinize dair kariyerinizde. Şimdi eğer yükselen yaysanız onuncu evinize karşıt açı yapıyor. Hani belki onda işte bir gezegeniniz varsa onuncu evde o belki etkileniyor olabilir. Aşk hayatınıza geçelim e, yay burçları. Ama şey hani genel çerçevede yıla baktığımızda şöyle diyebiliriz. <clears throat> Ee, yani hani para kazanma konusunda hani ben hani çok şey olacağınızı düşünmüyorum. Sadece kariyerle ilgili bir mesele var çözmeniz gereken. Belki de yani ay kartı bana hep şunu anımsatır. Özellikle bu destenin. Ee, düşersin, tamam mı? Bir şey, şöyle bir olay olur. O olay e, seni ortadan ikiye ayırır. İki uç düşünceye ayırır. İşte ve sen o iki uç düşüncenin arasında, siyahla beyazın arasında gidip gelirken dibe doğru batarsın. Ve en dipte bir inci bulursun. Ve o inciyle yukarıya çıkarsın gibi gelir. O yüzden e, yapmak istediğiniz şeyin ne olduğuna belki bu aylarda karar verebilirsiniz. Sonra işte bir kararsızlık gelir falan. Sonrası iki bin yirmi beşte bir karar belki verebilirsiniz. Onu bilmiyorum. <laughs> Onu iki bin yirmi beşte bakılır. Ee, şimdi aşk hayatınız. <clears throat> Ee, ilk üç ay arkadaşlar, e, izninizle ben bir su içeceğim.
Şimdi aşk hayatınız arkadaşlar ilk üç ay asa üçlüsü ve kılıç ikilisi. Şöyle bence siz e, birilerine birilerini bekliyorsunuz, birilerini de sanki kapı dışarı ediyormuşsunuz gibi. Yani asa üçlüsüyle birini bekliyorsunuz, biriyle ilgili plan yapıyorsunuz sanki. Kılıç ikilisiyle de birine kapıları kapatıyorsunuz. İlk üç ay. Ee, sonraki üç ay e, bence ister evli olun, ister hani evli olmayın. Bence gayet güzel bir aşk hayatınız olacak. Mart, yok, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında. Ee, işte sevgiliniz yoksa sevgiliniz olabilir. Ee, ilişkiniz varsa ciddiyete taşınabilir. Evliyseniz çok keyifli vakitleriniz geçebilir. Hmm. Eğer e, evliyseniz hamile olabilirsiniz. Hamilelik haberi alabilirsiniz belki. E, İmparatoriçe kartı çıkmış ya, burada kadın işte karnını tutuyor falan. Belki hamilelik haberi alabilirsiniz. Ama evlilik gayet keyifli geçecek. Hmm, o üç ay. Sonraki üç ay arkadaşlar Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül. Kılıç yedilisi kartı çıktı. Ee, bu kartla da böyle sanki biraz kendi halinizde kalmak isteyecekmişsiniz. İlişkiyle ilgilenmeyecekmişsiniz gibi. Şimdi burada asa onlusuyla bir şey bitiriyorsunuz dedik. Ay kartıyla e, kafa gidiyor dedik iki kişi arasında. Haliyle bu sizin aşk hayatınıza da yansıyor ve siz yalnız kalıp düşünmek istiyorsunuz. Ama düşündüğünüz şey aşk hayatınız değil. Kariyerle ilgili bir mesele aşk hayatınızı etkiliyor ve siz çok da etkin değilsiniz. Ama işte bunu çözdükten sonra, bu kariyeri çözdükten sonra son üç ayda aşk hayatınız kupa ikilisi. Gayet e, hani kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Aşk hayatınıza son üç ayda e, keyifli bir şekilde. Baksanıza e, şey çıktı mesela Nisan, Mayıs, Haziran ayında kupa üçlüsü, para kraliçesi ve imparatoriçe kartı çıktı. Yani bu kartlar oldukça güzel kartlar.
Yani e, Nisan, Mayıs, Haziran ayları sizin için çok iyi olacak. Yani yılın en iyi ayları. E, o, o ara zaten bir tutulma mevsimi var. <laughs> Tutulmalar geliyor. Belki onlardan böyle çok güzel bir açı alabilirsiniz ki evet. Kuzey Ay düğümü muhtemelen yay olduğunuz için Kuzey Ay düğümü Koç burcunda olacak. Güneş tutulması olacak. Oradan muhtemelen güzel bir etki alacaksınız. Güzel. Yani sizin için e, güzel görünüyor o tutulma mevsimi. Sonraki tutulma mevsimi pek e, <laughs> şey durmuyor. Olsun, canınız sağ olsun. Ne diyelim. Umarım çok güzel bir yıl geçer sizin için. Ben hani çok kötü görünmüyor. Bence yıl gayet iyi. Hani yılı güzel kapatıyorsunuz çünkü. Ee, sadece şey işte Temmuz, Ağustos, Eylül ayında bir git gel yaşıyorsunuz ama toparlarsınız. Sonrasındaki kartlar güzel çıktı çünkü. Umarım çok güzel bir yıl olur sizin için yay burçları. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Eğer bireysel bir danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında Instagram adresim ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İyimser kalın, hoşça kalın.